Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Antalya'nın gene bilinmeyen noktalarından birine geldim. Nereye mi geldim? Burası Döşemealtı'na adını veren, herkesin yanlış bildiği, Döşemealtı'nın sadece kilim döşemesi yapıldığı için adının Döşemealtı olduğunu biliyorlar ama bunun bir yanlış bilgi olduğunu şimdiden söyleyeyim. Döşeme altının ismi arkamda bulunan bir, bundan milattan önce iki bin yıllara kadar kullanılmış tarihi çok eski bir yol var ve mermerlerden döşenmiş. Mermerlerden döşenmiş olduğu için döşeme yol olarak geçiyor. Yani döşeme altının ismi bu döşeme yoldan geldiğini söyleyeyim size. Birazdan e, izliyor olacaksınız. Şu anda bulunduğum bölge eski bir Cihan'ın deyimiyle tarihi kışla, ama buraya bir mansiyon diyorlar. Askerler için hani gelip konaklayabilecekleri. Buradan da işte Perge'ye, e, Side'ye veya işte Likya bölgesine e, asker, yani askerlerin gitmesini sağlayan yol, yani burası bekleme alanı. Buradan da diğer bölgelere seyahatlerini, yolculuklarını yapıyorlar diyebiliriz. Biraz sonra yukarıdaki diğer mansiyona geçiyor olacağız. Yukarıdaki mansiyonda da ee, şey döşeme yolu devam ediyor. Oradan biraz yürüyeceğiz. Orada çok eski Pisidya döneminden kalma bazı ayıtlar var. Ayıt sandıkları var. Eğer onları görebilirsek onları biraz çekiyor olacağım. Sonra biraz drone uçuşu falan, günümüzü bu şekilde bitirmeyi planlıyoruz. Ama önce geldik ve biz de bundan milattan önce iki yüz yıl öncesine kadar insanlar gelip burada konaklayıp, dinlenip, atlarını nallatıp, e, yemeklerini yiyip yolculuklarına devam ettikleri gibi biz de bugün geldik. Yolculuğumuzu yaptık.
O zamanlarda sucuk yapmışlar, bize sucuk yapıyoruz.
Biz de şu anda sucuk ekmek yaptık. Sucuk ekmek yiyoruz. Şöyle. Giovanni yiyor zaten şu anda.
Vallahi ben daha fazla bekleyemeyeceğim, yiyorum.
Şöyle çekiyorum. Böyle bir sucuk yaptık. Giovanni de yemek yesin. Şöyle tarihi bölgeyi tekrar tekrar çekelim.
Yemek yiyen adama yakından girilmez.
Bir şey olmaz. Zaten güneş geliyor seni hiç.
Sucuğun yandı yandı.
Şu yoldan gidip döşeme yoluna doğru akacağız. Şu tam görmüş olduğunuz Çukurbeli deniliyor. O Çukurbeline kadar bir altı kilometrelik bir döşeme yol var. Yani iki bin beş yüz yıllık bir yol bu. Tam tamına iki bin beş yüz yıllık yol. Bakacağız. Evet, bu yolun başlangıcı. Görmüş olduğunuz. Şu yukarıda yine tekrar diğer mansiyon var. O mansiyona kadar gideceğiz. Ondan sonra daha belirgin olacak bu döşeme yollar. Şu an tabii buradaki çiftçiler, küçükbaş hayvancılığı yapan insanlar keçileriyle genelde bu yolu hala kullanıyorlar.
Devam et.
Döşemeli yol. Bu görmüş olduğunuz yollar döşeme yolu. Diğer mansiyon. Bir lahit sandığının kafası. Bu Likyalılar, Pisidyalılar şehir girişlerinde genelde her yer nekropoldür, sandıktır. Ait sandıkları vardır. Burada da görüyoruz zaten. Arkamızda da koca Antalya, eski adıyla Pamfilya Ovası. Bu yol bu şekilde devam ediyor. altı yedi kilometre kadar sürüyor. Görmüş olduğunuz, biraz önceki gelmiş olduğumuz yollar biraz bozuktu ama buradaki görmüş olduğunuz yol gayet düzgün. Çünkü bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar bu yol hala kullanılmış. Çünkü o zamanlar ulaşım yok, araba yok, o yok, bu yok. İnsanlar bir yerden bir yere giderken eşeklerle, katırlarla, atlarla bu yolu kullanmışlar. Görmüş olduğunuz bir mansiyondur bu da. Askeri bir mansiyon.
Evet, şu anda döşeme yoldan ilerliyoruz. Bir iki kilometre kadar devam edeceğiz. Ee, yol üstünde birkaç tane böyle ayıt sandıklarını falan bakacağız. Birkaç tane tarihi yerlere bakacağız. Size buradaki ayıtların üzerindeki Pisidya desenlerini, Pisidya kalkanını, mızrağı ile beraber olan birkaç tane ayıt yakalayıp size göstermek gerçekten çok istiyorum. Karşımda bir tane hatta e, ayıt var. Sadece Pisidya kalkanının küçük bir kısmını görebiliyorum. Birazdan şimdi size onu gösteriyor olacağım. Göstereyim. Şuradaki görmüş olduğunuz, bakın çok küçük bir kalkan, Pisidya kalkanının yarısı kalmış. Tabii buradaki mezar yıkıldığı için pek belli olmuyor. Etrafımda, sağımda, solumda zaten çok e, ait sandık mezarlar var bu. Likyalılara özel, Likyalıların kullandığı şekilde devam edelim. Bu arada hani bu Likyalıların, işte Pisidyalıların, Pamfilyalıların kullanmış olduğu sandık tipi mezarlar sadece tek kişiye ait değildi. O aileye kim aitse o mezarları başkalarına kiralayabiliyorlardı. Diyelim ki yani o mezar beş yüz yıllık veya yüz elli yıllık. O aile yüz elli yıl kullandı. Ekonomik krize düştü diyelim. Ekonomik krize düştükten sonra o kullanılmış olan ailelerinden kalan ait sandıklı mezarları nekropolislerde başkalarına satabiliyorlardı. Haklarını başkasına verebiliyorlardı. <laughs>
Volkan. Fasulye yiyelim. <laughs>
Gerisini YouTube'daki arkadaşlarım siz getirebilirsiniz.
Evet. Biliyorlardır.
Evet, devam edelim. Bu yol gidiyor böyle. Çıkıyoruz biraz tepeye doğru. Bakalım neler olacak, neler. Birkaç böyle, birkaç tane böyle.
Canlar.
Aa bak, ayı sandığının kafası bak orada. Gördün mü?
Ben bir böyle video şu şeye laf sokan bir video çekeyim.
Şurada bak. Oradan yakalayabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben buradan çok net görebiliyorum. Özellikle.
Tarihi yoldan.
Aha, Pisidya kalkanı. Sonunda yakaladım, buldum bir tane. Finally.
Tebrik ediyorum.
Beni bekle. İstersen gel.
Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Gel. Tabii buradan oraya nasıl geçeceğim?
Çok çetrefilli orası.
Aa, şuradan gitmem lazım. Neyse, yolda bir tane daha görürüz. Şuradaki görmüş olduğunuz bakın bir Pisidya kalkanı. Mızrağını da görebilirsiniz yani. Bak şöyle ince bir çizgi var tam. Şeyin içinden geçiyor. Gördün mü?
Pisidya, yani Pisidyaların nekropolindeyiz şu anda.
Kalkanı.
Bu yol devamında böyle çok var. Çünkü niye biliyor musunuz? O zamanlar reklam e, tabelaları yoktu arkadaşlar. Aileler kendi markalarını yaratmak için böyle mezarları vardı. Yani yol boyunca ve hepsi ailesinin ne kadar büyük olduğunu, e, ne kadar kahramanca savaştığını veya ne kadar kahramanca avlandığı ile ilgili üzerine genelde motifler olur. Ailelerin kendi reklamını yapmış oluyorlar. Bu gelenler geçenler, ha bak böyle böyle bir aile varmış, kahramanlıkları çok ünlüymüş diye ee, ayıp sandıklarına işlemeler yapıyorlarmış. Devam edelim.
Neyse sen şimdi bırak Pisidya'yı da. Icardi! Çok iyi.
Çekiyor musun? Evet arkadaşlar, bir şey söylemek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz Döşemealtı yolunu belki iki bin beş yüz yıllık yol ve hala kullanılıyor. Buradaki yerel halk tarafından ve dünyanın hiçbir yerinde belki hala iki bin beş yüz yıldır kullanılan bir yol yok. Küçük bir dipnot.
Çok teşekkürler. Sorsan mesela Döşemealtı söylesen.
Hadi Kilim Travel.
Hadi lan der ama.
Hadi Kilim Travel.
Oo evet. Bir fotoğraf hak eder orası.
Bir selfie de atarız. Şu anda bir, bir kilometre kadar falan yürüdük. Arkamda biraz daha böyle bir tepe var. Zaten Pisidya işaretleri tam karşımda. Ee, biraz burada dinlenip biraz daha devam edeceğiz. Birkaç daha mezar bulabilirsek güzel olacak. İleride bir tane sarnıç var böyle. Yerin neredeyse bir on metre kadar altında. Onu bulabilirsek onu bulmaya gideceğiz. İnşallah buluruz. Bulamazsak görselleri atarım belki. Görüşürüz şimdiden.
Cihan da bir keşifler peşinde. Orada. Tırtık aynen. Tarafa çıkalım mı?
Nasıl o tarafa?
Sağ tarafa yani.
Su bölümüne mi? Boş ver oğlum, burası daha çok.
Hayır hayır, o sen dedin ya oraya çıkacağım dedin ya.
Ha şurayı mı diyor?
Ha.
Ha, oraya. Şuradan da gideriz oraya. Burası çok kötü. Şuradan ineriz. Ya.
Yok, normal yoldan gidelim, oraya geçelim diyorum.
Tamam, oraya gideceğiz zaten. Normal yoldan gidiyor gidiyor. Sağa, sağa döneceğiz. Sağa kaykılacağız.
Hı hı.
Can ya. Niye bu kadar sakarsın? Bu kadar sakarsın ama maceradan da <laughs> geçemiyorsun.
Vazgeçemiyor.
Ama böyle böyle yeneceksin işte bir gün.
Bir laf vardı.
Yeneceksin işte böyle.
Bilmem ne, bilmem ne oldu ovayı unutmazmış diye. Anladım.
Anladım.
Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Oğlaklı mıydı o laf ya?
<laughs> Yediğim ayaz şaka mı? <laughs> Kurt, kurtun şeyi var ya.
He. Oğlum onu sana ben attım zaten.
Biliyorum işte ben de.
Çok iyi oğlum o ya. Hayır, yediğim ayazı unutmam şaka mı? Yediğim soğuğu unutmam şaka mı? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Kim yapıyor bunları?
Bir e, Kerim'in taklidini yapar mısın?
Hayır.
Bu şaka mı diyerek.
Bu şaka mı? <laughs>
<laughs> Oh yeah.
Cihan.
<laughs>
Kurdun yediği ayazı unutması şaka mı? <laughs> Doğukan sana da selamlar. <laughs>
Bizi izliyormuş. <laughs> Amerika'ya gitti o göt. Soğudu bu arada. Ama hareket edince biraz o soğuk gitti. Öyle çok büyük bir esinti mesinti yoktu. Bugün aralığın yirmisi olmasına rağmen on dokuz yirmi dereceydi. Tişörtle falan takıldım ben bugün. Mangal falan yaparken gayet iyiydi yani.
Bugün Aralığın on dokuz.
Hava bulamazsınız böyle bir havayı Aralık ayında. Ya o yüzden Antalya'da olduğumuz için çok şanslıyız. Antalya'da yaşadığımız için.
Aralığın on dokuz arkadaşlar, birincisi değil. Not düşmek istiyorum.
İşte neyse yirmisinde de <laughs> çekiyor olacağım. <laughs> Öyle düşün. <laughs> Fark etmez. Tarihler, saatler benim için önemli değil. Doğanın içerisindeyiz. Saat, saat, tarih.
Doğa. Doğa.
Önemli değil. Aslında kızım olursa adını Doğa mı koysam acaba?
Vay, Volkan bir gaza geldi.
Güzel olmaz mı?
Şimal.
<laughs>
Bir türlü şimal koyamadım ya. Ee, kızımın ismini Şimal koymama izin verecek bir...
Aa, siktir.
Neyse, devam etmiyorum bu konuşmaya. Eş adayı aranıyor. Şimal'e izin versin. Kaydı kapattın mı?
Diyorsun. Kapatmam, devam ediyorum. Abi kadınlar e, şey konusunda iz vermiyorlar ya pek.
Şu? Yalnız onu... Yok, yapmam. Boşa gitmez. Allah'it. <laughs> Lahit.
Layık. Ecevit.
Ecevit ne yaptın be hayvan? Oğlum kralı orada ya. Kralı.
Kral değil o ya.
Kralı kralı yani kralı derken.
Oğlum sana gösterdim ya onu ben.
Hani Lahit'in kralı manasında lan.
Onu göstermiyor ben sana.
Yani güzeli anlamında söylüyorum. Onu gösterdin de çıkmadık yanına.
Buraya çıkalım mı, ne yapalım?
Ya.
Hadi hava daha güzel.
İçeri girelim. Evet, şu anda pansiyona girip biraz şarap içip sonra biraz kadınlarla eğlenmek, sonra da uyumak istiyorum. Atımı da verdim nalcıya. Nalları yapacak, dikecek.
Ee,
Bir şey söyleyeyim, insanlar buraya kadar geliyor bu arada. Tamam, yukarı çıkmıyorlar biliyor musun? Sadece bu yapıyı görüyorlar. Bak şu oyukların ne olduğunu biliyor musun Can?
çünkü yürümek istemiyorlar o yüzden.
Şu bu oyukların ne olduğunu biliyor musun?
Yok bilmiyorum neymiş.
Bu ahşap şeyler başkan, direkler. Üst kata çıkabilmek için üzerine işte şey koyuyorlar.
Hmm. Evet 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 evet.
Bir üst katı, üst katı, anladın mı?
evet.
Bak şunlar da mesela
Aa evet.
sağlamlaştırmak için çivi diyorlar onlara işte şunların.
Ne oluyor lan?
Bir ses duydum da.
Evet bir şey olmuyor. Kendi kendine triplere giriyor
Bunların buraların kazıları yapıldı mı acaba, çok merak ediyorum.
Yapılmıştır.
Bak hep oyukları görüyorsun değil mi? Giovanni.
Hı hı.
Hep o oyuklar o üst kata çıkabilmek için işte sağlamlaştırıcı şeyler.
Evet evet. Evet. Tez yemek getirilsin.
Hadi.
Hancı! Benim bir testi şarabımla sığır kutum nerede? Atımı avluya bağladım.
Kemiğe bak lan.
Neye bak?
Kemik.
Ne?
Kemik. Bak bu kuyuyu biliyor musun?
Ben görmedim lan, nerede?
Bak kuyuya bak, kuyuya. Dikkat et.
Lan insan kemiği olmasın?
Değil, insan kemiği değildir. Bak kuyuya bak. Şşş.
Oo, o çok şovlu.
Hı hı.
Ananız oğlum.
Su kuyusu işte bu.
Lan bir şey söyleyeceğim Volkan.
Hı.
Lan dibi görünmüyor ya.
Görünür görünür. Çok derin değil.
Yarrak görünür. Al.
Bunu bir düşürüyormuşum. Atma atma. Dur.
Fena değil.
Kaç metre var?
on beş diyorum ben.
Su kuyusu işte. Bu buradaki insanları su buradan çekiyorlar. Sarnıç değil bak bu ha.
Carl dibi görünmüyor reis.
E, karanlık ya şu anda, gözükmüyor musun normal.
Volkan bir düşsen var ya yarrağı yersin ya, biliyor musun?
Çıkma şansın yok. Altta para var mıdır aşağıya define? <laughs>
Girmek istiyorsan Volkan. Oğlum.
Sakın ha, bir düşsen var ya.
Allah'tan öbür tarafa. Allah'tan öbür tarafa.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Yarra öyle böyle yersin.
Şöyle abi iyi çekeyim. Bunu iyi çekemedim ben. Ben de bu kuyuyu arıyordum ha bu arada.
Hiç kuyudan bahsetme, sabahtan beri yalan söyleme.
Vallahi biliyorum lan, kuyu olduğunu biliyorum. Kuyu biliyorum.
Yalanlarla örülü dünyandan çıkar.
Oğlum açayım istersen adamdan izleteyim sana ya.
Adamdan izletmeyi bırak, bana bahsetmedin.
Burada da bir tane, dışarıda bir tane daha olması lazım bundan. Ses verdi. Ha! Oraya bağırmak istiyorum da bağırmadım.
Kuyu!
Abi buraya bir tane şey yapmaları lazım yalnız.
Bir de kuyu canavarı oluyor.
Bir kafes koymaları lazım Can. Tehlikeli yani bu.
Kuyu canavarı oluyor.
İşte tehlikeli başkan, bilmeyen bir adam buradan aşağı düşer, ben sana söyleyeyim. Bugünkü vlogumuz bitti. Lütfen kanala abone olmayı ve like basmayı unutmayın.